Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı, huzurlu, mutlu pazarlar dilerim değerli dostlarım. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar görüyorsunuz ben yine unun başındayım. Bazlama yapacağım bugün. Evimizde bazlamamız bitmiş canlar. Şöyle 3-4 tane kalmış. Bugün çarşı ekmeği yedik. Bakkaldan aldık geldik canlar. Çarşı ekmeğini de ben fazla sevmiyorum. Volkan gitmeden önce şöyle bir bazlama yapayım dedim değerli izleyicilerim. Bunun arkasına bir de börek yapacağım. Şöyle bir tane kuru mayam var canlar. Yaş maya kullanmayacağım bugün. Unumuzun içine de sadece un, tuz, maya katacağım. Şöyle şu kadar eledim canlar unumuzu. Ben şöyle iki tabağını falan alacağım. Bir elek fazla elediydim.
Kolay gelsin anne.
Teşekkür ederim hayatım. Bugün tüplü sacda yapacağım arkadaşlar bazlamayı. Gayet evimde yoğuruyorum. Daha yeni eledim. Daha doğrusu Medine'ye elettirdim canlar. Bunu açılmadı. Nerede bıçak verelim mi? Hadi kızım at bıçak at. Şöyle sobamın üzerinden de bir sıcak su getirdim arkadaşlar. Ilık sudur kız. Çabuk gelsin diye. Daha evimizin barkımızın işleri de hep duruyor. Önce hamur yoğurayım dedim. Ondan sonra mayası gelene kadar ben evimizin işlerini görürüm. Medine'de bulaşığı yıkar. Ondan sonra da bazlamamızı yaparız. Bugün hava acayip soğuk arkadaşlar. Bu sefer dışarıda yapmayacağım, mutfakta yapacağım. Şöyle geçenlerde şu tası da böyle unun içine su neyi dökmeye diye aldıydım canlar.
Sizler nasılsınız abilerim, ablalarım, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Annem her günkü gibi bugün de yine boş durmadı. Bugün de bazlama yapıyor.
Boş durulacak zaman mı? Bir çarşı ekmeği olmuş 3 milyon, 3,5 milyon arkadaşlar. Her gün her gün de parayı buluyorum, bulamıyorum.
Bazlama yine elimizin altında oluyor. Fırına attık mı canlar hemen taze gibi oluyor. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Getirmezsen kamerayı şöyle yakından çek. İzleyicilerimiz de görsün. Geçen benim bir izleyicimin hamur yoğururken diyor nasıl hoşuma gitti, nasıl hoşuma gitti diyor. Nasıl güzel diyor hamur yoğuruyorsun diyor. Bir değişik hamur yoğurma diyor. Hele diyor hızlı çekimi almışsın diyor. Ayşegül kendini diyor şeye bağladı dedim diyor kendi kendime. Motor bağladı Ayşegül kendi kendini diyor. Öyle izledim seni diyor. Gerçekten de arkadaşlar geçenki hamur yoğurma videom neredeyse 23.000 izlenmiş.
Anne hızlı ayara verdin, jet gibi yapıyorsun işleri.
Ben hamurumu yoğurdum değerli izleyicilerim. Şöyle sinimi üzerine kapayım. Bu burada gelmez canlar. Burası çok soğuk. İçeriye götüreceğim ben bunu sobamın yanına. Orada bir saate gelir. Medine bir çorap giydir Ayhan'a. Arkadaşlar şöyle mutfağa ufomu getirdim canlar. İteğimi de serdim buraya. Hamurumun mayası geldi değerli izleyicilerim. Vallahi yine koca bileğin hamur canlar. Şöyle hamurumun havasını bir alayım önce. Yani poğaçalık hamur gibi olmuş. Volkan da burada tüpü takıyor. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Gel gel beni kikil etme güldürme. Tekrardan merhaba değerli izleyicilerim. Arkadaşlar benim hamurumun mayası gelmiş değerli izleyicilerim. Bugün ne oldu biliyor musunuz? Mediş sen de şöyle gel kızım da bezilerimizi yerleştir.
Git Ayhan. Basma üstüne.
Volkan! Volkan! Ayhan'ı çağır içeriye.
Ha?
Ayhan'ı içeriye çağır. Soğuk burası.
Gel oğlum, sen niye geliyorsun buraya? Ne olacak?
Anne benim şu sayede
Tamam onu biraz sonra vereyim paşam haydi.
Az sonra çıkarsın elini yıkasana, tamam mı? Hadi.
Ellerimde hep hamur.
5 milyon daha, 5 milyon daha verdim de onu vereceğiz sana.
Mediş. He.
Ona geldiydi, siz de sormadınız çocuğa.
He. Onu ben sakladıydım oğlum gel. Aman diyeyim.
Baba sende 100 lira yok mu diyor.
<laughs>
Bana vermen lazım diyor.
Niye?
Ne bileyim? Ne yapacağım dedim, bir sen diyor.
Birikim yapıyor çocuk.
Tüpü yakacağın zaman çağırın beni.
Tamam. Arkadaşlar ben bu hamuru ta sabahleyin yoğurdum canlar. Öğlenden sonra beklenmedik bir misafirim vardı. Sürpriz misafir. Hiç haberim <laughs> yoktu geleceğinden. Öğlenden geldi canlar. Evimizin barkımızın işlerini falan gördük Medine'nin. Öğlenden sonra da bazlama yapmayı düşünüyordum. Misafir gelince maalesef kaldı. Ondan sonra biraz oturduk değerli izleyicilerim, ota gittik. Hamuru evde koydum, ota gittik. <laughs> Hatta o şeyimi de göstereyim otumu size. <laughs> Ay bismillah. Şöyle bir kovada ot pişirdim arkadaşlar. Medine görünüyor mu?
Yes.
Bugün iki işi birden gördüm ben. Oradan geldik geliyorum diyene kadar değerli izleyicilerim saat 4, 4, 4.30 oldu. Şu an şu hamuru ben 7'de yapıyorum. Oradan geldiğimizde hamurumuzun mayası gelmiş imiş canlar. Ondan sonra Volkan zobanın kovasını neye değiştirdi?
Gece yarısına bitirir herhalde.
Hadi kızım sen içeriye git haydi. Hadi. Bezelendiğim görünüyor mu Melisa?
Hayır.
Allah izin verirse arkadaşlar ona neye kalkarım herhalde. Bugün videom geç gidebilir. Yine. Melisa, Medine.
Ne efendim anneciğim.
Hamurumun büyüklüğü, küçüklüğü değerli izleyicilerim şu şekilde. Ben böyle bezileyim. Medine'm de yerleştirsin.
Ben dışarıda olsun.
Ama iyi pişiyor. Bak hele şuna.
Bugün kestaneler de iyi pişiriyor.
Arkadaşlar biz bazlamamızı itmeye başladık değerli izleyicilerim. Bazlamamız da çok güzel pişiyor.
Şu hamuru tekrardan tuttum. Medine bozdu bunu. Volkan da burada kestane pişiriyor. Ama Volkan sen o kestanenin kabuklarını niye oraya attın? Az sonra hamurun içine ne gelirse?
İçini pişiriyorum. Hamuru bura gelmez ki. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Bakayım hele. Olmuş.
Buyurun gelin. Bugün kestaneyi pişirmenin başka bir şeyini diye öğrendim.
<laughs>
Sacın üstünde de pişiyor. Soyup da pişiriyorum gayrı. Çiğ oluyor diyorsun ya öyle.
Hı. Arkadaşlar bazlamamıza bakın hele.
Ben varım ya, benim şansıma maşallah iyi bazlama oluyor.
Ben kötü mü yaparım hayatım bazlamayı?
Ekmeğin iyisi kötüsü ne ya?
Yo yani bozuk.
Yo.
Baba elim yandı.
Karnımızı doyuracak şekilde pişirdin yeter.
Niye o bazlamayı yapamayanlar da var. Mesela bazıları var, bazlamanın başına 30 kişi yığılırlar. 30 kişi yapamaz bir bazlamayı. Ben tek başıma yapıyorum. Şimdi yine diyecekler bazı izleyicilerim, yine kendini övdün dedi. <laughs> Kendini övdün diye.
Ne diye?
Bu arada kendini de övdün derler diyorum.
He.
Gerçekten övmüyorum arkadaşlar. Ben neyse onu diyorum. Mesela sizler ekranların karşısında nasıl gördüklerinizi yazıyorsunuz? Ayşe şu şöyle olmamış, Ayşe şu böyle olmamış diye. Ciddi diyorum. Bazıları bazlama ederken bazlamanın başına birikirler kaç kişi, kaç kişi derler. Vallahi ben yalnız derim bazlamayı.
Eski mahalledeyken de ya Hatice yenge ya biz derken toplanırdık. Ama
O zaman kalabalığıydı canım.
Vallahi kestane böyle iyi pişiyor. Farkına vardım.
İyi ki de öğrenmişsin. Öğrenmeseydim çok kapıda adam beklerdim. Gelecekler de bana bazlama edecekler diye. Vallahi kimse gelip de kuyruğunu kaldırıp bakmaz bile. Ne yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz diye.
Aslanın ensesi niye kalın?
Kendi işini kendi görürmüş de ondan.
Ha. Kendi işini kendin göreceksin bu devirde.
Ben de zaten kendi işimi kendim görüyorum vallahi.
Allah'ım kimseye muhtaç etmesin, kimseye de düşürmesin.
Amin inşallah. Kimseyi kimseye koymasın.
35 yaşındayım. Kurban olduğum kimseye muhtaç gitmedi. İnşallah bundan sonra da gitmez.
<clears throat>
Ekmeğimi taştan çıkarırım ben.
Baba sana soru soracağım. Sen niye bu kadar tatlısın baba?
İyi mi duydun baba?
<laughs> Volkan sana değil.
Şeker atmışlar kızım. Babaannen gel. Benim şeyime.
Babaannen doğururken şeker katmış babana.
Sen de şımartıyorsun beni Melisa. <laughs> O kadar da tatlı değilim ben.
Tatlısın.
Sen devamlı tatlı tarafımı görüyorsun, ondan tatlı diyorum. Acı tarafım da kötü benim.
Televizyonu niye kapattınız mı içeride?
Hı hı.
Arkadaşlar hani geçen diyordum ya hamur açılmıyor diye. Bu hamuru var ya bir tık ne diyeyim size,
Baba.
Koydun mu?
cıvık yoğuracak mısın arkadaşlar?
Dur bakayım.
Şimdi var ya biraz cıvık yoğurdum ben bu hamuru.
Çekil şuraya.
Açılıyor. Güzel de bazlamam oluyor.
Şöyle şu yana doğru şey de üst üste atma Medine, hamurlar onlar kızım. Şöyle şey yukarı, bundan sonra attıklarını şey. Ha. Dur.
Allah kimseye kimseye koymasın arkadaşlar. Gerçekten işin başkasında bitti mi yani? Yat ağla, kalk ağla. Kendi işini kendin göreceğim. Ben şimdiye kadar hep kendi işimi kendim gördüm. Kimseye minnet etmedim. Ne gerek var yani?
Allah.
Bir de her işin elinden geliyor.
Annemin 10 tane bunlar var. Onun da 10 marifet.
Bugün vallahi nasıl çabuk akşam oldu. Sizler bugün ne yaptınız ya arkadaşlar? Bugün Yasemin abla bazlama ediyor. Emine abla bazlama ekmek yapıyor.
Üşüdü baba.
Fadime abla çörek çekiyor.
Üşüdün mü?
<laughs> Bugün bizim ekip hep hamur işiyle uğraşıyor arkadaşlar.
Üşüdün mü lan? Üşüttün mü? Üşüdün mü? Üşüdün mü oğlum? Ayakları ne donmuş vallahi.
Anne Ayhan'ın gözünün şişliğinde.
Bak hele Ayhan bana.
Altına bak yanıyor mu?
Yanıyor.
Hı.
Böyle böyle iyi pişiyor.
Ayağını oraya şey etme, bu ayarı şey diyorsun oradan.
Çekkin çekkin pişiyor. İyi oluyor.
Tamam, tosun babam benim.
Daha akşam Ayhan'ı da hastaneye götürdük arkadaşlar. Şunu çekelim yine. Saat kaçtı Volkan? 11 miydi?
12 idi.
12 miydi?
Şunu düzelt.
12'de gittiniz, 1.30'da öne geldiniz.
Ondan da altını biraz aç Medine.
Açık açık.
Ayhan'ın gözüne enfeksiyon kapmış. Damlamayla yıkadılar arkadaşlar hastanede. Geldik.
Babam. Abo. Lütfen iyi bir de babamın. Kertenkele. <laughs>
Bazlamalarımız bunlar. Gelin de beraber yiyelim.
Şunları çek Melisa.
Kestaneleri de çek. Şuradan ye.
Olmuş mu da?
Şundan ya.
Bakın.
Annem sanki bir deste hamur diyor. Her yeri un havası neyi.
He. <laughs> Benim her bazlama yaptığımda kafam un olur zaten.
Pişmiş mi?
Yine aynı Volkan akşamki gibi. Çekme yine çek.
Ben bir tane kestane kavurma makinesi alıp kavuracağım sana bir yendirmeye.
Baba bana da bir tane ver hele.
Çiğden vereyim mi şundan?
Tamam olur.
Hah. Yine pişiremedik arkadaşlar kestane. Beğenmedi hatun.
Ben kolay kolay bir şey beğenmem biliyorum. Benim huyum o.
Vallahi beni bir iyi beğenip almışsın.
Arkadaşlar şimdi var ya bizim köyde bir ayakkabıcı var Mustafa Emmi diye. Oraya gittim neyse kendime şey alacağım. Terlik bir de ayakkabı. 2 saat şeye girdim bakkala, dükkana.
Adamı yoruk yoruk yordum.
Unduracı.
<laughs> Şunu indir, şunu indir diye.
İki saat telliği beğenemedim. Medine şunu şişitmişsin, kızartmışsın. Döndür, hadi döndür onu gibi döndür.
Şöyle.
Onu indir olmamış, onu indir olmamış. Ondan sonra en sonunda var ya. Bana dedi ki Mustafa emmi, vallahi de sen Volkan'ı iyi beğenmiş de almışsın. <laughs> Ama hoşuma gitmeyince, insanın içine sinmeyince alır mı arkadaşlar? Almaz. Ben mesela bir şey alırken çok kararsız kalıyorum. Alsam mı ki, almasam mı ki? İçime sinene kadar almam. At kızım şuraya.
Aynı şunun gibi bir tane fotoğraf çekindin mi beğenmiyor.
Vallahi ben esnaf oluyorum. Sen bana bir şey almaya gel.
Sana kovalarım.
Ben o esnaflığı da o gün borçlarım.
Niye?
Senden pazarlık edilmez.
Niye?
Şunu indir, şunu indirdir ama bunlar da iyi değil. <laughs>
İndirttirir indirttirir adamın hevesini kırar.
Adam o <laughs> Adam orada felç gider.
Böyle adam alacağım diye bir hevesine indiriyor.
Almayacağım dedim adam. Felç geçirir.
İki gündür kestanelere doyamadık.
Hani <laughs> dalga geçer gibi esnafı da.
Niye?
Geçen halıya bakmaya gittiydik, adam 100 tane halı şu yanına aktardı aktardı. Aman bunlar hep benimkine benziyormuş dedi çıktı.
Ama olan hepsi beyaz.
Senden önce çıktım adam bana bir şey neydi dedi.
Dün müydü arkadaşlar? Dünü değil. Dün Gülağaç'a gittik. Volkan'a dedim ki bir de dedim halı alacağım, halıcıya girelim dedim. Neyse girdik halıcıya.
Girdim de.
Halılar hep beyaz. Ben de şöyle kışın biliyorsunuz değerli izleyicilerim küçük çocuklar batırıyor halıyı. Renkli bir şey olsun istedim.
Hortumu atman yumuşadır hortumu.
Orada da yokmuş renkli halı. Hepsi beyaz bir görseniz. Ama iyi mallar vardı. Halılar iyi.
Kaliteli canım.
He, kaliteliydi. Abi dedim bunlar dedim hep benimkine benziyor dedim. Benimkiler de hep beyaz almayacağım dedim. Almadan geri çıktık geldik. Gönlüme göre bir halı bulamadım.
Adam ne yapar diyor. Niye indirdin?
Zaten indirdi aşağı iniydi.
Baba doğru söyle, kaç tane halı açtırdı anne?
Ev açıldı ki zaten.
Elini yaktı ya.
Balon bazlama oldu arkadaşlar. Bakın hele. Nasıl iyi kabardı bazlamam. Getirmemişim yakından çek. Maşallah bazlamam güzel oldu. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin inşallah.
Gelin de beraber yiyelim.
Bugün sizler ne işlerle uğraştınız ya arkadaşlar? Günümüz nasıl geçti? Melisam şunu çek. Maşallah arkadaşlar ben hele bazlamaya.
Kapat.
Medeniyet var mı? Bezler büyük oldu mu tek 4 tane bez alıyor arkadaşlar. Küçük oldu mu 5-6 tane alıyor. Benim bayağı bir bezim var arkadaşlar. Getirelim Melisa şuraya. Getir kızım. Daha benim bayağı bir bezim var değerli izleyicilerim. Görüyorsunuz canlar. Bugünkü videomuzu da böyle sonlandıralım değerli izleyicilerim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi arkadaşlar. Yaptığınız yorumları birbirinizin arasında beğenirseniz sevinirim canlar. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone olmadan izleyen izleyicilerim var. Onlar da abone olursa bol bol dua ederim canlar. Desteğe ihtiyacım var biliyorsunuz değerli izleyicilerim. Bugünkü videom da böyle olsun. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Bizim kanalımızda kalın.